Yerel seçimlere doğru nasıl adımlar atılacak onu da soracağım. E, tabii bir anlamda kişisel görüşünüzü de, yani partiden bağımsız olarak kişisel görüşünüzü de merak ediyoruz. Çünkü biliyorsunuz ittifaklar yerel seçimde avantaj sağlıyor e, çoğunlukla. E, ve tabii İYİ Parti'nin tutumunun ne olacağı da merak ediliyor. Doğru yanlış birçok iddia, işte kulis bilgisi ortaya atılıyor ama doğrusu nedir? Esas onu ortaya çıkarmak önemli biliyorsunuz. Akşener'le Kılıçdaroğlu da geçtiğimiz günlerde görüştüler. Kimi nezaket ziyareti dedi, kimi yerel seçimler öncesi adım adım ilerleniyor dedi ama ne dersiniz? Yani yerel seçimlere baktığımızda Millet İttifakı mantığı yürümeli mi? İttifaklar devam etmeli mi? İYİ Parti bu noktada işte mesela Adana, Mersin, Manisa gibi büyük şehirlerin de aralarında bulunduğu bazı illerde kendi adaylarının desteklenmesini istiyor iddiaları var. E, bilemiyoruz bu iddialar ne kadar doğruyu yansıtıyor ama nasıl bir adım yöntem izleyecek? Bu konuda da sizden bilgi almak isteriz.
Bakın, Millet İttifakı mantığı yürümeli mi cevabınıza ben net olarak kendi adıma bir yanıt vereyim. O mantık yürümeli.
Lütfen.
Çünkü o mantıkta daha sonra bazı handikapların olduğu zaman içerisinde ortaya çıktı. Zaten Millet İttifakı e, hukuki ve teknik bir birliktelikti ve seçimle beraber sona erdi. Ama siyaseten hem parlamentoda hem dışarıda bir vizyon birlikteliğimiz var e, Millet İttifakı'nın diğer üyeleriyle ve e, zamanın ruhuna, zamanın koşullarına uygun olarak her platformda oturulur, konuşulur. Şimdi birkaç konu var bu sorunun cevabıyla alakalı. Birincisi, e, yerel seçimler çok önemli.
Evet.
Çünkü yerel seçimlerde elde edilecek başarı bir sonraki genel seçimlere direkt olarak yansıyacak ve burada elde edilecek neticeler bir sonraki genel seçimlerin sonuçlarını belirleyecek. Biz bunun farkındayız, öneminin ve ciddiyetinin farkındayız ve kendi sorumluluğumuzun da bilincindeyiz. Şu anda kendi başımıza siyaset yapmaktan, kuyruk siyaseti yapmamaktan, takılın peşimize biz ne dersek o olur, hadi bakalım yürüyün diyen anlayışa bir dakika, biz burada bir partiyiz ve kendi vizyonumuzla yola devam edeceğiz demekten biz memnunuz. Bunu söyleyeyim. Fakat sorumluluğumuzun da farkındayız ve sonuç odaklı siyaset yapılması gerektiğini savunuyoruz. Bu itibarla şu anda bizim hakikaten çok donanımlı kadrolarımız var. İstanbul'da bir Buğra Kavuncu niye İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olmasın? Ankara'da bir Bilge Yılmaz niye Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı olmasın? Ümit Özlale İzmir'i mükemmel yönetir. Adana'da keza, Mersin'de son derece donanımlı, birikimli kadrolarımız var. Niye bunlar bu illeri yönetmesinler? Ve yerel seçimlerin e, farklı bir karakteristiği var, doğası farklı. Parti önemli ama yerel seçimlerde halk kendi bölgesinin e, liderini ya da yöneticisini seçerken liderin karakterine bakar. Bu isimler son derece ön plana çıkmış, donanımlı, birikimli, e, toplum tarafından takdir edilen ve güvenilir isimler. Dolayısıyla biz kendimize güveniyoruz. Ve yerel seçimlerde İYİ Parti olarak gerçekten büyük başarılara imza atacağımızı biliyoruz, buna inanıyoruz. Fakat yine söylüyorum, biz sorumluluk sahibi bir partiyiz.
Türkiye'nin yarınları, bu milletin istikbali, ülkenin milli menfaati her şeyin önünde gelir ve o günün şartlarında otururuz. C H P içinde bulunduğu bu türbülanstan çıktığında ya da çıkarsa bizimle görüşmek ister. Tabii ki görüşülür. Zaten liderler seviyesinde görüşmeler devam ediyor. Yine yerel seçimlerden sorumlu genel başkan yardımcıları temas halinde. O günün koşullarında bunlar konuşulur, değerlendirilir. Ee, yani sorunuza iki ayrı cevap vermek istiyorum. İYİ Parti güçlü, kadroları güçlü, yerel seçime hazırlanıyor ve son derece inançlı ve kararlı ve kendinden emin. Fakat bu şu demek değil, kendi başımıza gidiyoruz. O günün şartlarında tabii ki birliktelik gerekiyorsa, ki öyle görünüyor, bunun şartlarını değerlendiririz. Ee, bunu aynı zamanda A K P de yapıyor, M H P de yapıyor. Bu arada saray koridorlarından intikal etmiş küçük bir takım e, siyasal dedikoduları da sizinle paylaşayım. Ee, Sayın Bahçeli ve Sayın Erdoğan'dan talepleri olmuş.
Lütfen.
Balıkesir başta olmak üzere e, Mersin ve Adana'yı e, Sayın Bahçeli M H P e, adayının e, liderliğinde gitmesi, seçime gitmesi konusunda Erdoğan'dan talepte bulunmuş.
Hmm.
Tabii e, dolayısıyla bu bizi biraz daha e, sürece e, dikkatli bakmayı gerektiriyor ve biz bu noktada sorumluluğumuzu bilen bir parti olarak gerekli ittifakları, gerekli lokal çalışmaları ya da stratejik birliktelikleri yaparız. Ülke için ne gerekiyorsa onu yaparız. Ama M H P'nin de A K P'nin de böyle bir arayışının olduğunu, böyle bir heyecanın olduğunu sizin vasıtanızla paylaşmış olayım. Fakat şunu da söyleyeyim, Balıkesir'le ilgili kurulan bu hayallerin hiçbirisi netice vermeyecek. Balıkesir kendi yerel yönetim kadrolarını hazırlıyor şu anda. Bunu da paylaşmış olayım sizlerle.